Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sadakallahul azim. Kıymetli izleyenler, değerli dinleyenler, muhterem kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını anlatmaya, dilimiz döndüğünce zikretmeye gayret ediyoruz. Bu dersimizde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gençliğinde yaşadığı bazı hadiseler üzerinde durmak istiyorum. Araplar arasında değişik sebeplerle yapılan savaşlar vardı. Daha önceki derslerimizde bunlardan bahsetmiştik ki bunlara Araplar Eyyamul Arap ismini vermişlerdi. Gün anlamına gelen yevm kelimesi aynı zamanda savaş anlamına da geliyor. Arapların savaşları eyyam, yevmin çoğulu, Arapların savaşları anlamına gelen bu ifade Araplar arasında değişik sebeplerle, kimi zaman çok basit bir sebeple bile çıkan savaşları, kabileler arasında yıllarca süren ve ciddi kayıplara sebebiyet veren bu savaşları ifade etmek üzere kullanılan bir terimdir. Şayet bu savaşlar haram olan aylarda meydana gelirse, yapılırsa, ki haram olan aylarda Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep, bu dört ayda bu savaşlar meydana gelirse bunlara da Ficar savaşları ya da Eyyamul Ficar, Arapça ifadesiyle Eyyamul Ficar ismi verilmektedir. Ficar, azmak, haktan ayrılmak, günaha dalmak, yemininde ve sözünde yalancı çıkmak gibi anlamlara gelmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında bu ficar savaşlarının da bir yeri vardır muhterem kardeşlerim. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu savaşlardan dördüncüsüne katılmıştır.
Hz. Peygamber'in katıldığı 4. Ficar Savaşı bu savaşların en şiddetlisi olup birbirleriyle müttefik olan Kureyş Kinane ve Kays Aylan ve müttefikleri arasında cereyan etmiştir. Savaşa sebebiyet veren hadise de Beni Kinane'den, yani Kureyş'in müttefiki olan Beni Kinane'den Berrat bin Kays ismindeki birinin Hevazin eşrafından olan Urve bin Utbe'yi ticari bir çekişme meselesiyle öldürmesi sonucu ortaya çıkmıştır. Kureyş'in kollarından olan ve Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de o koldan geldiğini, Haşimoğullarından olan, Haşimoğullarının reisi olan Ebu Talip, savaşın haram aylara denk gelmesi hasebiyle Kureyş'in Haşimoğulları kolunu savaşa sokmak istememiştir. Ve savaşa girmeyi razı olmamıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Haşimoğulları bu savaşa girmeyi kabul etmeyince Abdullah bin Cüdan ile Harp bin Ümeyye, Kureyş'in diğer kollarına mensup olan Haşimoğulları bu savaşa katılmazsa biz de katılmayız deyince Haşimoğullarından Hazreti Peygamber'in amcası Zübeyir bin Abdülmuttalip kumandasında savaşa katılmak zorunda kalmışlardır. Savaşın ilk başlarında Kays Aylan üstünlük sağlamış, fakat akşama doğru olan kısımda ise Kureyş Kinane ve müttefiki Kinane onun zaferiyle sonuçlanmıştır. Savaşın sonunda Utbe bin Rebia'nın gayretleriyle bir antlaşma imzalanmış ve bu antlaşmada muhterem kardeşlerim Berrat ve Urve isimleri bir daha ağza alınmamak kaydıyla muahede imzalanmıştır. Çarpışmalarda Kays Aylan kabilesine müntesip olan birçok kişi ölmüştür. Ve bunların diyetleri de Kureyş kabilesi tarafından, Kinane kabilesi tarafından ödenmek suretiyle bu antlaşmaya karar verilmiştir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem savaşa amcalarıyla birlikte katıldığı ve o dönemde yaşının da kaynaklarda farklı ifade edildiğini görüyoruz. Yani savaşa katıldığında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir rivayete göre 14-15, bir rivayete göre 17, diğer bir rivayete göre de 20 yaşında olduğu ifadeleridir, rivayetleridir.
Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin savaşa bil fiil katıldığı veya tam olarak katılmadığı konusunda iki farklı rivayette bulunmaktadır kaynaklarda. Birinci rivayete göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem savaşta Kayslılarla savaşmamış, amcalarına ait olan eşyaları muhafaza etmiş ve atılan okları bir kalkan yardımıyla karşılayıp amcalarına tekrar vermiş. Dolayısıyla savaşta bir fiil rol almamıştır. Bir fiil olarak savaşmamıştır. Abdurrahman Es-Süheyli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bu savaşa fiilen iştirak etmediğini, onun haram aylarda ve müşrikler arasında cereyan eden bir savaşa katılmasının mümkün olmadığını, Cenab-ı Hakk'ın da ancak ilahi kelimetullah için savaşa izin verdiğini söyleyerek bu görüşü desteklemiştir. İkinci rivayete göre ise Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem amcaları ile birlikte katıldığı bu savaşta ok atmış ve bundan dolayı da pişman olmadığını sonraki dönemlerde beyan etmiştir. Böylece iki farklı rivayet vardır. Birisinde bir fiil savaştığı, diğerinde ise savaşmayıp sadece amcalarına ok verdiği ve eşyalarını koruduğuna dair rivayet vardır muhterem kardeşlerim. Ficar Savaşı'ndan sonra bu savaş ciddi manada hem Mekke'nin hem Arapların hem kabilelerin ciddi manada zarar ve ziyanına sebebiyet vermiştir. Özellikle Mekke'de savaştan sonra asayişte bir takım sıkıntılar yaşanmaya başlamış, güvenlik meselesi had safhaya çıkmıştır. Can ve mal güvenliği tehlikeye girmiştir. Ticaretin merkezi olan Mekke'de böyle bir güvensiz ortamın oluşması şüphesiz ki ticareti de olumsuz etkilemektedir. Yemenli bir tacir, Zübeyt kabilesine mensup bir tacir, ürünlerini satmak üzere Mekke'ye getirmiş ve burada satış yaptıktan sonra mallarını As bin Vail'e, Kureyşli As bin Vail'e sattıktan sonra malının ücretini alamamıştır. Parasını As bin Vail'den tahsil edemeyen bu zat, bu tacir, Yemenli bu tacir, Mekke'nin nüfuzlu ailelerinin yanına giderek kendisinin hakkının yendiğini ve parasını alamadığını bunlara şikayette bulunmuş ve dert yanmıştır. Ancak nüfuzlu aileler ve onların önde gelenleri bu zatı, Yemenli taciri dinlemeyerek üstüne üstlük bir de bununla azar etmişler, kızmışlardır.
Bunun üzerine Yemenli tacir Mekkeli eşrafın Kabe'de oturduğu bir anda Ebu Kubeys Dağı'na çıkarak "Ey Fihir Hanedanı" diye başlayan ve kendi uğradığı zulmü ifade eden uzunca bir şiir okumuştur. Bunu duyan ve diğer önde gelenleri de harekete geçiren kişi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Zübeyir bin Abdülmuttalip olmuştur. Onunla birlikte Abdullah bin Cüd'an da büyük gayretlerle onun bu haksızlığının önlenmesi konusunda elinden geleni yapmıştır. Zübeyir'in öncülüğünde Abdullah bin Cüd'an'ın evinde Kureyş'in önderleri bir araya gelmişlerdir. Burada alınan karara göre artık Mekke'de zulme ve haksızlığa uğrayan kim olursa olsun onun hakkı kendisine teslim edilecek ve böylece kimseye zulüm ve haksızlık yapılmayacaktır. Bu karara Kureyş'in önde gelen kollarının liderleri imza atmıştır. Bu antlaşmanın bir benzeri Mekke'nin ilk sakinleri olan Cürhümiler tarafından da yapılmıştır. Orada Fadıl isminde üç şahsın bu antlaşmayı yapması, yani yerli ve yabancı olsun, kim olursa olsun Mekke'ye gelmiş ve burada haksızlığa ve zulme uğramışsa onun hakkı kendisine teslim edilecek, zararı tazmin edilecek ve ona diğer kabileler de yardım edecek diye bir ahit, bir sözleşme yapılmış ve üç Fadıl ismindeki kişi bu antlaşmayı imzaladığı için buna Hilful Fudul, Fadlın çoğulu olan Fudul kelimesi, Hilful Fudul ismi verilmiştir. Bu ilk dönemlerde yapılan bu antlaşma Hilful Fudul ismiyle anıldığı için içerik olarak, muhteva olarak o dönemde yapılan antlaşmaya bir benzer olması hasebiyle Hz. Peygamber'in gençliği döneminde yapılan bu antlaşmada Fadillerin yemini anlamındaki Hilful Fudul ifadesiyle isimlendirilmiştir. Bir başka rivayete göre ise Kureyşliler onu, yani bu antlaşmayı, bu yemin ahitleşmeyi, bu bir fazilet yeminidir anlamında Hilful Fudul olarak isimlendirmiştir. Yani faziletli insanların bir araya gelerek haksız yere alınan fazla malı da sahibine ödemesi meselesiyle, ödemesi hasebiyle geri verildiği için bu isimle anılmıştır. Hilful Fudul'un ilk işi de Yemenli tacirin hakkını As bin Vail'den alarak bu zata tekrar ödemesidir. Malını veya karşılığını bu Yemenli tacire vermişlerdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de 20 yaşındayken Hilfül Fudul cemiyetine dahil olanlar arasındaydı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonraki dönemlerinde bu cemiyete katılmasıyla alakalı olarak şöyle buyurmuştur. Ben Abdullah bin Cüd'an'ın evindeki antlaşma yapılırken orada bulundum. Ki bu antlaşmayı güzel ve kızıl develere asla değişmem. İslam'da da böyle bir antlaşmaya çağrılsam icabet ederim buyurmuştur. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gençliğinde bulunduğu bu cemiyetten sonraki dönemlerinde güzel bir şekilde bahsetmiş ve orada bulunmaktan memnuniyet duyduğunu ifade etmiştir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 9 veya 12 yaşlarındayken amcası Ebu Talip'le birlikte Suriye tarafına giden bir ticaret kervanında, bir kafilede bulunduğunu bahsetmiştik. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 17 yaşlarındayken amcaları Zübeyir ve Abbas ile beraber yine bir ticaret vesilesiyle bir kafileyle Yemen'e gidip gelmiştir. Hazreti Peygamber yavaş yavaş ticaret mesleğine alışıyor ve amcalarının tecrübelerinden istifade ederek insanlarla kaynaşıyor, ticaret yapıyor ve insanlarla nasıl muamele edileceğini adeta öğreniyordu. Ve bir meslek sahibi oluyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adeta bu meslekleriyle, daha önce yapmış olduğu çobanlık mesleğiyle ve şu anda başlamış olduğu, gençlik döneminde başlamış olduğu amcalarıyla birkaç kez denediği ticaret kervanlarında bulunmasıyla da peygamberliğe hazırlanıyordu. İnsanlarla ilişkilerini doğru ve dürüst bir zemin üzerine oturtarak adeta ticaretin nasıl yapılacağını, ticaret ahlakını insanlara gösteriyor. İnsanlara doğru ve dürüst olunması gerektiğini yaptığı işle gösteriyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kısacası bütün Mekkeliler gibi Hazreti Peygamber ne yapıyordu muhterem kardeşlerim? Amcalarıyla birlikte ticaret yapmaya başlamıştı. Çobanlıktan sonraki bu mesleğine alışmaya başlamıştı. Ve hayatında ve ticaret mesleğinde, bu meslekte dürüst ve ahlaklı oluşu, doğru sözlü olması, Sözünde durması ve kimseyi incitmemesi, haksızlığa karşı durması, hak edenin hakkını vermesi gibi bir takım meziyetleriyle ön plana çıkıyordu. Ve kendisine bu meziyetleri dolayısıyla o zamanki kokuşmuş toplum içerisinde bir takım erdemleri unutmuş insanların içerisinde bu erdemleriyle ön plana çıktığı için kendisine El-Emin ismi verilmişti. Muhammedünül Emin, emin olan Muhammed deniyordu kendisine. Bu sebeple birçok insan kendisine emanet bırakır ve asla gözü arkada kalmazdı. Kureyş'in Esadoğulları kolundan olan Hatice binti Hüveylid ismindeki bir bayan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu niteliklerini duyuyor ve kendisine sermaye vererek ticaret ortaklığı teklif ediyordu. Ki bu bayan, bu hanım Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk hanımı, ilk eşi olma şerefine nail olacaktı. Hazreti Hatice zeki, dirayetli, şeref ve adalet sahibi 39-40 yaşlarında bir hanımdı. Zengin ve güzeldi. Daha önce iki kere evlenmiş ve dul kalmıştı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin ticari ortağı olmuştu. Ve kendisine Mekke'nin ileri gelenlerinden birçok kişi tarafından evlilik teklif edilmesine rağmen Hazreti Hatice bu teklifleri gerisin geriye reddetmiş, kabul etmemişti. Hazreti Hatice'nin özelliklerinden bir tanesi de güvendiği kimselere sermaye teklif ederek ticaret ortaklığı yapıyordu. Böylece servetini artırıyordu. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de böyle bir teklifle gelmişti. Şam'a bir kafile, ticaret kafilesi göndermek istiyordu. Ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme daha önce gönderdiği kervanların başındaki kişilere ödediğinin birkaç misli ücret teklif ederek Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kervanın başında Suriye'ye gitmesi için ona teklif götürmüştü. Bu teklifi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı istişareler neticesinde kabul etmiş ve Hazreti Hatice'nin Şam tarafına göndereceği kervanın lideri olmayı, önderi olmayı kabul etmişti.
Hazreti Hatice de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına kölesi Meysere'yi katarak ona hem yardımcı olmasını hem de kendisini gözetlemesini tembihlemiştir. Ona şu ifadeleri kullanmıştır. Ona hiçbir itaatsizlik etme. Meysere'ye karşı verdiği nasihattır Hazreti Hatice'nin. Hazreti Peygamber'e karşı hiçbir işte itaatsizlik etme. Onun hiçbir görüşüne de aykırı davranma demiştir. Böylece kafile yola çıkmış ve Şam yakınlarında Şam'a varmadan Busra'ya varan kafile burada mallarını satarak oradan da ihtiyaç duydukları malları alarak büyük bir karla birlikte Mekke'ye dönmeye karar vermişlerdir. Meysere Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şöyle demiştir. Ey Muhammed! Hatice için 40 yıl ticaret yapsaydık senin sayende elde ettiğimiz şu kazançtan daha fazlasını kazanamazdık. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kafile ile büyük bir kar yapmış olarak Mekke'ye hem de Şam'a gitmeden bu sırada işlerini hallederek orada ihtiyaç duyduğu malları da alarak gerisin geriye kafileyle dönmeye başlamıştı. Kafile yaklaşık 3 ay civarında bu yolculuğu tamamlamıştır. Mekke'ye de büyük bir karla dönmüştür. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Hazreti Hatice'nin yanına giderek yapmış olduğu ticareti, kazandığı malı ve ücretleri, paraları Hazreti Hatice'ye ayrıntılı bir şekilde anlatmış ve yapılan karın ne kadar büyük olduğunu da Hazreti Hatice'ye ifade etmiştir. Hazreti Hatice gelen malları da Mekke'de bir takım yerlere satarak ayrıca bir kar daha elde etmiştir. Böylece kafilenin kazanmış olduğu kar birkaç katına çıkmıştır. Meysere de, Hazreti Hatice'nin kölesi Meysere de Hazreti Peygamber hakkında sallallahu aleyhi ve sellem yolculuk süresince gözlemlediği bir takım hal, hareket, davranışları hakkında Hazreti Hatice'ye rapor vermiş ve Hazreti Peygamber'in adeta bir doğruluk abidesi olduğunu, yaptığı işte hakkı hakkaniyeti gözettiğini ve asla yalan söylemediğini ifade etmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu özellikleriyle ona arz edilmesi Hazreti Hatice'nin de övgüsüyle mazhar bulmuştur. Övgüsüne layık olmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böylece Hazreti Hatice validemizle bir ticaret antlaşmasından bir kar elde ederek, büyük bir kar elde ederek dönmüş ve Mekke'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ticaretin nasıl yapılacağını adeta insanlara göstermiştir.
Evet muhterem kardeşlerim, gelin bu dersimizi de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek dudaklarından dökülen bir güzel duayla sonlandıralım, hitama erdirelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kethira. Allah'ım, şüphesiz ben kendime çok zulmettim. Ve la yaghfiru zunube illa ente. Günahları bağışlayacak olan yalnız sensin. Faghfirli mağfireten min indike. Öyleyse katından bir mağfiretle beni bağışla. Verhamni, bana acı, bana merhamet et. İnneke entel gafurur rahim. Çünkü sen çok bağışlayan ve çok merhamet edensin. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.